Eğer bir hiperfantsanız, zihninizde görsel canlandırma beceriniz çok yüksekse, çok yüksek. Yani bir şey aktarmanız gereken bir şey canlandırdığınızı düşünün. Bir hayaliniz var, bir iş durumu var, bir konu var, kafanızda çok canlı. Karşıya aktaramıyorsunuz. Niye aktaramıyorsunuz? Çünkü o kadar hareketli ve canlı ki beş yıl sonraki hali zihninizde oluşuverdi. Anlatmanız lazım. Bir an önce harekete geçmesi lazım. Ama karşıdakine aktaramıyorsunuz. Çünkü konuşmaya alanınız bile kalmadı, mecaliniz kalmadı. Zihinsel canlılık çok yüksek. Yapacağınız şey şu: görsel canlandırmanızın tamamını bu zihinsel duruma ayırmış durumdasınız ve karşıdakini algılamayla ilgili hiç enerjiniz kalmadı. İçsel görsel canlandırmanızı o hayalle ilgili kısın ve buradan ayırdığınız görsel enerjiyi odağa karşındakinin zihnini algılamaya yönelik olarak harcayın. Bunu yaptığınız zaman karşıya kafanızdaki konuları çok daha iyi aktarabildiğinizi göreceksiniz.